Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarında ve yepyeni bir Dying Light 2 Stay Human <laughs> bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Efendim kaldığımız yerde değiliz. Biliyorsunuz en son aslında kilisede ustalarla konuşacaktık bu kristallerle ilgili. Sofya ablamız Vincenzo ve oğlundan bilgi almamızı istemişti ustalardan. Ama ben bir şeyi fark ettim. Fark ettiğim şey şu. Geçen bölümde, bir önceki kaçıncı bölüm? 10. bölümdü galiba. 10. bölümde indirdiğim bir şartel vardı. Şuradaki karanlık bölgede. O şartel gizli bir bölmeyi açıyordu. Ben onu yapmadım. Ben o gizli bölmeden geçip oradaki ürünü almadım. Hem onu alalım istiyorum. Onun için gece olması gerek. Çünkü şu an içerisi ecel kaynıyordur. İçeri bu saatte girilmez. Şimdi şöyle yapacağız. Bir, burada tatlış bir ablamız var. Önce onunla konuşacağız. Onun yapılacak bir görevi olacak büyük ihtimalle. Gece olacak. O görevi yapacağız. O görev bittikten sonra buraya gideceğiz. Almadığımız şeyi alacağız. Sonra da gideceğiz. Ustalara durumu soracağız. Anlaştık? Hazırsınız? Haydi başlayalım o halde.
What's going on?
Selamlar.
I'm playing Princess in the Tower, can't you see? What do you think's going on here?
Sakin ol tatlış ablam, bir dakika ya.
I'm trapped in my apartment. By my brother, no less. Luckily, I was able to get out to the balcony. You want to play Prince and help me out?
Abiler kardeşlerini çok koruyor bu şehirde, ne güzel.
Yeah, sure, why not? Sounds like fun.
No, wait. My wonderful Timur will set me free. He just needs to know that my brother has locked me in here and won't let me go.
Hah, şimdi bunun da Timur'u çıktı.
Can you let him know I need to be rescued?
And where can I find this wonderful Timur?
Well, tonight, Timur, my brother Lowen, and a group of survivors are supposed to clear out the infected from the condo building north of here, on Richmond Crescent. It'll be our new home, and it will be one day. I tried to reach Timur on his radio, but can't. Please tell him to contact me. He loves me, you know. He'll free me and we'll be together, despite my brother's disapproval.
Very well.
Wait here till night falls.
Hoppa. Hadi bakalım. Muhteşem Timur kimmiş? Bir görelim. Hakikaten o kadar da muhteşem mi bir görelim. Peki. Şimdi gece olunca tabii etraftaki şerefsizler de ortaya çıkacak diyecektim ki çıkmaya başladılar zaten. Şimdi ablacığım hemen günlüğümü açıyorum. Ve kuledeki prenses görevi için Timur'u buluyorum. Anlaştık mı? Peki. The muhteşem Timur. Hadi bakalım. Gerçekten de sevdiceğinin dediği kadar muhteşem bir Timur mu görelim. Bana çok muhteşem bir Timur çıkmayacak hiç gibime geliyor ama.
Harcamadığım beceri puanım mı var? Bir dakika. Hop sakin. Hop sakin. Hop sakin. Güzel. Güzel güzel. Harcamadığımız ne beceri puanımız var bizim ya? Oo, parkur. Ne bu? Uzak zıplama. Daha uzağa zıplayabileceğiz artık ha. Hadi bakalım. Timur, Timur, Timur. Bir dakika, yağ var, bal var galiba. Hop. Kaybolun. Lan. Kaybolun. Bu zombi eskiden basketbolcuymuş herhalde. Boya bak, 2 metre. Au! Vay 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 vay, arım balım peteğim. Arım balım peteğim. Senin canını yiyeceğim. O mantarı bitireceğim. Hop, haşhaş alayım. Dayıyı da parçalamışlar. Dayıyı da aldım. Tamam. Şimdi Timur şu tarafta. Let's go. Ne diyorsun ya? Oo, gittiğimiz bölgede. İnhibitör konteyneri. Güzel, severiz. Severiz. Timur adam nerede acaba ya? Hayır. Kötü yere düşmedik. Kötü yere düşmedik. İyiyiz. İyiyiz. Sakin. Let's go. Let's go. Şu mantarları bir kullanayım önce.
Oğlum bu ses hiç hayra alamet bir ses değil. Timur! Neredesiniz lan? Oo, aşağıda. Oy, burada fena ha. Timur Hoca! Vay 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 vay. Bu gece görevleri güzel loot veriyor ya. Oo, kristal mi var burada? Vay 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 vay. 300 kağıt. 300 kağıt hoca. Timur! Oh. Hemen bir cincik bulmamız lazım. Hemen bir cincik, hemen bir cincik. Bir dakika. Baba, aa, buldum galiba. Hop, ay. Hop, ay. O, ay. Ay. Lan cincik. Aa, cincini vermiyor bu. Güzel. Çok güzel ama. Bak çok narindir onun cinciği. Onun cinciği çok narindir. Dur. Hop cincik, hop cincik, hop cincik. Hop cincik. Narin. Narin davranacaksın. Hop cincik. Güzel. Zorlamayacaksın abi, zorlamayacaksın. 10 saat iyi para ediyor muydu biz bunu geldik aldık? Ya sanki kulağımın dibinde nefes alıp veriyor onun bunun çocuğu. O nasıl bir nefes alıp verme ya?
Hey, wait, get away from there.
Ne oluyor lan?
I said stay back.
Now, calm down. Are you Timur?
Timur.
No, Lowen.
Biz Timur'u arıyoruz abi.
Why are you asking about... Ah, my sister sent you. Well, it's too late.
Too late for what?
Ne çok geç.
Timur's changing.
Ay deme lan.
They've all changed.
Aa.
Does this have anything to do with why you trapped your sister in her apartment? What did you do, Lowen?
It was a massacre. Biters were everywhere. I'm the only one who survived.
Deme be.
So, what are you still doing here?
I was going to tell her, but instead I locked her up and returned here to clean up this mess. I didn't want her to know till I took care of this. Till I knew what to say.
Nasıl diye kıza şimdi senin sevdiceğin dönüşüyor diye ya.
She's an adult, Lowen.
Do you have a sister?
No, I mean, it's complicated.
Then you must understand. I have to protect her.
Aiden, are you there? Have you reached the condos?
Hayda. Rose arıyor. Timur'un kardeşini arıyor ha.
You can't tell her, Aiden. It has to be me.
Söyleyeceksin mi kesin? Söyleyen ben olmalıyım diyor. Bence de abi kardeşine gidip anlatsın. Ama beni kötü bilecek ya. Lan bilemedim, Allah kahretsin ya. Abi beni böyle işlerin içine sokmayın ya. Neyse abi kardeş halletsinler ya.
He's not here.
What do you mean? Are you in the right building?
<sighs> Yes, but there's nothing here but infected.
Then why would he lock me up? Why would my brother keep me from my Timur?
Sounds like the two of you need to talk.
He sure has plenty of talking to do, treating me like this. It's bullshit! And let me tell you, as fairy tale princes go, you really suck.
I'll go back to her. Hopefully I'll figure out what to say by then.
Neyi söyleyeceksin oğlum? Adamın dönüştüğünü söyleyeceksin işte bak.
Thank you.
Yalan söyleme kıza. Ah lan. Ah lan, Timur içeri kapatmış. Ana dönüşüyor Timur. Ana. Adam dönüşüyor lan. Neyse biz etrafı lootlamaya devam hocam. Sen benim başıma bela olacaksın ya.
Uzayın gidin lan. Dayak yiyorsunuz, bir de üzerinizden loot çıkmıyor zaten. Ağzınızı burnunuzu dağıtacağım sizin. Güzel. O deliğe sokarım seni. Ana. Seni o deliğe sokarım. Hareket etmeyin lan. Abi benim sabah olmadan alacağım, alıp çıkıp gitmem lazım buradan. Şimdi burası. Sus. Kaybol lan. Kaybol git. Kaybol git aşağı. Pek bir şey kalmadı herhalde burada ya. Baksanıza. Bak bir. Yok. Tamam, burası okey. Tamam. Bu işi hallettik. Hop. Hoppa. <laughs> Pekala, şimdi şu geçen şarteli indirdiğim kısım var ya. O muhabbeti bir yapalım. Ya ablama üzüldüm ya. Muhteşem Timur o kadar da muhteşem değilmiş. O da zombi olmuş. Ah lan.
Inhibitor container detected.
Bu şimdi inhibitor container detected dedi değil mi? Bir dakika, seri bir inhibitor varsa. Şuranın alt katına falan mı ya? Aa. Bağışıklık sıkıntı, yürü. Tamam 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 tamam, seri. Son 2 dakikamız. Güneş de yavaştan doğuyor ama. Bir şey diyeceğim. Oraya yetişemem. Güneş yavaştan doğuyor ya. Mümkün değil yetişmem. Hadi şurayı açarsam ama. Allah kahretsin. Bekle yapacağım. Bekle yapacağım. Yok sıkıntı. Dayan. Dayan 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 dayan. Hadi. Hadi hadi hadi. Nice. Gürgen Yel Değirmeni bizim. Oh güzel. Şimdi bir şey diyeceğim. Sabah olmak üzere ya arkadaşlar. O şalteri indirdiğim bölgeye şimdi gitmeyelim. Biz şu ustaların oraya gidelim. Ana hikayeyi devam ettirelim.
Sofya ablamızdan bu cinayetle ilgili bilgi alabilmek için pazar yerinde, pazardaki insanların işlediğini düşündüğümüz cinayetle ilgili bilgi alabilmemiz için gidip onun güvenini kazanmamız ya da onunla işbirliği yapmamız lazım.
I can't believe you fixed the windmill. No one's managed to reach the top.
Hop! Aa, selamlar. Yani geçen bölümün sonunda kaldığımız yere gidelim. Kuledeki prenses görevini yaptık. O hikayeyi de görmüş olduk. Yani yetiştirebilirsem bu bölümde o şeye gideceğim. Geçen bölümde şarteli indirdiğim, 10. bölümde şarteli indirdiğim ama açılan gizli kapıyı görmediğim ve daha fazlası loot'u alabileceğim yere geri gideceğim. Bu bir. Oradaki en önemli loot'u almadık belli ki. Eğer yetişmezse bir sonraki bölümde yapacağım. Şimdi ustalara şu kristallerin muhabbetini soralım. Az önce de aldığımız kristallerin olayını.
Forget the fall even happened. That's about
Don't look at me like that. I'm just giving you information.
My brother thinks
Ha bu arada bayağı yan görevimiz de var ha. Bak. Top sende, kayıp kişiler.
Medicinal. Well, I prefer to stay with root crops.
Selamlar hocam.
Sophie sent me. She says you know where they can find some crystals.
Oh, for fuck's. They've already sent one of their...
Fuckwits? Who?
That fellow. Sophie's brother. Huh? What was the asshole's name?
Barney. The asshole's name is Barney. And he asked the same question about a dark zone with crystals.
Barney deyince How I Met Your Mother geldi aklıma.
That's news to me. So where is that dark zone?
It's 120.
Evet, ha gayret. Ha gayret.
Dad, can I tell him?
Oh, please.
100 meters from the metro. There's a big sign, fashion store, and a windmill on the other side of the street.
Thanks.
Teşekkürler.
Step right up, my boy.
Pekala. Sophie ile konuşacağız şimdi. Öğrendiklerimizi Sophie'ye söylememiz lazım.
Don't look at me like that. I'm just giving you information.
Güzeller güzeli Sophie.
And just between us, you won't regret it.
Sophie ısırmaz değil mi?
And? Well, what did you find?
I know the location, but I was told your brother asked about it already.
Herman! See if Barney turned on his radio.
Barney? Answer me. Barney! Damn. So that's why he's gone offline. He's looking for the crystals on his own.
Ne kristalmiş hocam.
And throwing a wrench in the works yet again.
This isn't the first time, I gather.
No. He's always trying to prove himself. Last time he got wounded. Wasn't that long ago either. A fucking kid. I'll kill him. I'll just kill him.
How'd Barney get wounded?
He didn't want to tell me. My guess is that the PK's got a hold of him.
Ha, zaten düşmanınız.
Your brother keeps secrets from you?
That's none of your business.
Sen ters bir şey yapma diye senden sakladı herhalde.
Barney, answer me.
Ama öyle seni ilgilendirmez falan dersen bu ilişki zora girer.
Damn it all to hell. If he went to a dark zone in his condition, he's a goner.
I can try to track him down.
You?
I've been in a dark zone before, in the GRE hospital.
Ne var lan?
St. Joseph Hospital? Really? If you save him, you won't regret it. We still have some time.
Ne diyorsun ya?
Barney will likely wait till dusk. Going into a dark zone during the day is suicide. Just bring him back home safe.
I'll do my best.
Good luck.
Ne oluyor oğlum sana? Hayırdır? Allah Allah. Evet, ana hikayeden devam. Sofya ablamızın Yaramaz Kardeş isimli ana görevden, ana hikaye görevinden devam edeceğiz. Sofya ablamızı bu yaramaz kardeşini kurtarmak için. Uf, peki şimdi bu yaramaz kardeşimiz nerede bizim? Bizim bu yaramaz kardeşimiz nerede? Günlük hikaye görevi. Gece vakti Barney ara. Aitor pazar sakinlerinin kumandan Lucas'ın katilini saklamasından şüphelendi. Benim işin güvenlerini kazanıp katili öğrenmekti. Güveni kazanacağım kişi Sophie'ydi. Sophie'nin güvenini kazanmak için kardeşi Barney'i bulmamız gerekiyordu. Barney yarası sebebiyle baş şüpheli. Şimdi şuraya doğru gideceğiz. Barney burada. Uf. Burası aynı zamanda o güzel Zula'nın da çıkabileceği bir yer. Yalnız çok özür dileyerek videoyu burada kapatmak zorundayım. Çünkü gitmem gereken, acil gitmem gereken hızlı bir yer var. Ondan dolayı burada erken kapatıyorum videoyu ama bir sonraki videoda hızlıca geleceği için bir dert olacağını düşünmüyorum sizler için. Barney'i kurtarmaya gideceğiz ya da Barney kurtulabilecek durumda mı ona bakmaya gideceğiz. Sophie'nin güvenini kazanacağız. Belki katil kardeşi olabilir, belki Sophie olabilir ya da Sophie'nin tanıdığı başka birisi olabilir. Bunu bulmaya çalışacağız. Biliyorsunuz Barış Muhafızlarının kumandanlarından birisi öldürüldü. Carl.
Kyle diyorum, çok özür dilerim. Kumandanlarından bir tanesi öldürüldü ve o öldürülen kumandanı kimin öldürdüğünü bulmamız gerekiyor ki şehrin diğer tarafına geçebilelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.